Alo.
Alo.
Abi hoca hanım iz üstünde. Sen her zamanki telefonla başka bir yeri aramıyorsun değil mi?
Ha yok yok bu şey ya. Diğer attım bunu bilmiyor yani o kapalı.
Bu arada düğün falan işlemleri hepsi bende, sıkıntı etme sen. Halledeceğim hepsini.
Tamam. Ercan bana bak yalnız. Biraz acele etmemiz lazım. Çok zamanımız yok tamam mı?
Aşk olsun. Şu an kalbimi kırdım ben. Oğlum sen rahat ol ya. Merak etme. Her şey 10 numara 5 yıldız olacak. Güven kardeşine.
Eyvallah. Dediğim gibi hoca hanım bilmeyecek. Tamam.
Yok yok merak etme sen. Hadi ben kaçtım. Hoca hanıma ifade vermeye gidiyorum.
Eyvallah.
Günaydın Mualla teyze.
Günaydın Ercan. Seyfi sen çıkabilirsin. Bir haber var mı? Aramadı mı Behram?
Yok aramadı.
İş için de mi aramadı?
Vallahi Mualla teyze bildiğim ne kadar arkadaşı varsa hepsini aradım. Kimse bir şey bilmiyor. Yurt dışına mı çıktılar acaba, ne yaptılar?
Yok yok. Buradalar o kesin.
Sizin şu Şişli'deki evde kalıyor olmasınlar?
Baktırdım oğlum oralara. Her yere baktırdım. Düzce'deki çiftliğe, Bebek'teki eve her yere baktırdım. Zaten oraya gitmez. Baktıracağımı bilir.
Mualla teyze bir şey soracağım. Diyelim ki biz Behramları bulamadık. Onlar da evlendiler. O zaman ne olacak?
Ercan, oğlum bak aklına bir yer gelir. Aa buraya gitmiş olabilirler falan dersin. Hemen beni ara. Olur mu?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Seni arayacağım zaten Mualla teyze. Görüşürüz o zaman.
Efendim Mualla Hanımcığım, bir haber mi var?
Henüz değil ama bulacağız. Dört koldan peşlerindeyiz. En geç akşam üstüne kadar nerede olduklarını tespit edeceğiz. Siz sakin olun, benden haber bekleyin.
Tamam ama bugün mutlaka bir haber olur diyorsunuz değil mi?
Evet, akşama doğru arayacağım sizi.
Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye onlar niye orada hocam? Alın abi masalar orada hadi ya. Bak vallahi billahi kalbinizi kıracağım şimdi ha. Hadi abi ya. Kaldı şurada sayılı sat Gülcan'ım. Bir tanem var mı isteğin? Her şey yolunda mı? Hadi. Hadi biraz daha hızlı.
Vay!
Kurban olayım bak lütfen.
Dicle ağam, ne haber?
İyi Ercan hoş geldin. Ne haber?
İyidir abi. Heyecan var mı heyecan?
Oğlum heyecan olmaz olur mu? Elim ayağım birbirine girdi. Vallahi kalbim yerinden çıkacak gibi ya.
Olacak o kadar ya. Şey hazır mı her şey, tamam mısın?
Hazır hazır. Sen ne yaptın? Şeyleri getirdin mi?
Getirdik getirdik, şu arkadaşlar arka koltuktan alsınlar.
Aldırayım. Gülcancığım. Bir tanem sana zahmet şu çocuklar nerede?
Arka koltukta.
Arka koltuktan şu şeyleri alsınlar olur mu?
Tamam abi, aldırıyorum hemen.
Biraz dikkatli olursanız hiçbir şey kırılmaz.
Tamam halleder onlar.
Tamamdır.
Sen beni dinle. Havalimanına gönderdin mi arabayı?
Sadık abi, hadi taşıyalım şunları.
Oğlum sakın unuttum deme bak çocuklara rezil olurum ha.
Abi unutur muyum ya? Tabii ki yolladım. Senin arkadaşlar 6 kişi geliyorlar değil mi Diyarbakır'dan?
6 kişi niye ne oldu?
İyi süper. 2 tane araba yolladım. İşte rahat rahat otururlar.
Güzel.
Peki şey yapayım mı? Oylum'un arkadaşları için de araba falan ayarlayayım mı?
Onlar hassas yalnız bakın yavaş yavaş taşıyın tamam mı?
Tamam. Dinlemiyor musun beni?
Duydum oğlum ben sağır değilim yok Oylum'un arkadaşı falan. Tamam hadi. Hadi yardım et şu şeyi halledelim. Sen de şu...
Tamamdır o zaman.
Ercan'ın gittiği yeri tespit ettik hoca hanım.
Evet, neresi?
Silivri.
Silivri mi? Niye ki Silivri? Ne var ki orada?
Hakikaten ne var orada?
Bilmiyorum hoca hanım ama Ercan Gazitepe civarında bir noktada şu anda.
Gazitepe. Tabii ya. Cemalettin abinin evi oradalar. Ah bu benim aklıma niye gelmedi ki?
Ya bu kadın bizi oyalıyor Güzide. Oyalıyor. Yani gerçekten oğluyla işbirliği yapıyor bu. Yok polise gitmeyelim, ben kendim bulacağım. Palavra ya, palavra. Ben arıyorum polisi.
Ara.
Alo memur bey, ben avukat Tarık Yenersoy. Bir ihbarda bulunacaktım. Kızım kaçırıldı, evet. Oylum Yenersoy.
Dur, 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 dur.
Kaçıran şahsı...
Arıyor.
Bir saniye, pardon efendim.
Kadın arıyor. Efendim.
Hanımefendi, bulduk çocukların yerini. Konum atıyorum ben size şimdi.
Tamam bekliyorum. Atın lütfen. Bulmuşlar, konum atacak.
Memur bey, konumu atıyorum. Büyük ihtimalle kızım orada olabilir. Şimdi atıyorum ben size.
Hadi çabuk. Yürü, yürü.
Merhaba kızım.
Hoş geldin Sezai Bey.
Güzide Hanım'a bakmıştım ama
Avukat hanım biraz önce çıktı.
biraz önce mi çıktı?
Tarık Bey buradaydı, birlikte çıktılar.
Tarık Bey'le. Ne zaman çıktılar?
Bir saati geçti.
Peki.
Siz Kenan Tahiroğlu Behram Dicleli, Oylum Yenersoy ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz, Tarık kızı Oylum Yenersoy, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle Kenan Tahiroğlu, Behram Dicleli'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır! Hayır!